Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim içinde yumurta kullanmadan mayalanarak hazırlanan bayatlamayan poğaça. Hamuru hazırlamak için yoğurma kabına sütü, şekeri ve mayayı koyalım. Maya içinde iyice eriyene kadar karıştıralım. Sonrasında sıvı yağ ve sodaları ilave edelim. Son olarak tuz ve kontrollü şekilde de un ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Videodaki malzeme listesi bir ölçülüktür. Burada ben hamuru iki ölçü olarak hazırladım. Unu da yaklaşık on dört bardak kullandım. Unu kontrollü şekilde ilave ederek hamuru yoğuralım. Yoğurma kabım yeterli gelmediği için burada ben işleme masanın üzerinde devam ediyorum. Yoğurma kabınız genişse veya bir ölçü olarak hazırlıyorsanız masanın üstünde bu şekilde devam etmenize gerek kalmayacaktır. Hazırladığım hamur fazla olduğu için burada mayalandırma işlemini ben hamuru ikiye bölerek yapacağım. Bunun için hamuru ikiye keserek mayalandırma işlemi yapacağım kapların tabanını yağladım ve hamurları içine yerleştirdim. Kapağı olanın kapağını sıkıca kapattım. Olmayanı ise bir poşete geçirerek poşeti sıkıca bağlayarak mayalanması için kenara aldım. Mayalanan hamuru masanın üzerine alalım ve havasının çıkması için dıştan içe doğru hareketlerle birkaç kez tekrar yoğuralım. Havasını aldığımız hamurdan bezeler yapalım ve hepsini elimizle yuvarlayarak hazırlayalım. Yuvarladığımız hamurları masanın üzerinde elimizle açalım ve hazırladığımız içten koyarak kapatalım.
Burada ben poğaçaların bir kısmını klasik, bir kısmını ise yuvarlak olarak hazırladım. Hatta klasik olarak hazırladığımın üzerine sadece sarısını, yuvarlak olanların ise üzerine sadece beyazını sürdüm. Yani aslında yumurtanın beyazı da aynı işlevi görmektedir. Ben burada her ikisinin arasındaki farkı görmeniz için ayrı ayrı hazırladım. Hazırladığımız poğaçaları tepsi mayası için üzerini örterek kenara alalım. Ve on beş yirmi dakika hamur iki katı olana kadar bekletelim. Ortamın ısısına göre mayalandırma süresinde değişiklik olabilir. Özellikle sıcak yaz günlerinde on dakika bile yeterli olmaktadır. Bu tür hamur işlerinde yumuşacık puf puf poğaçalar, açmalar elde etmek istiyorsanız tepsi mayasını mutlaka uygulayarak yapınız. Tepside güzelce mayalandırdığımız poğaçaların üzerine çörek otu susam karışımından bolca ilave edelim. Ve fırınınızın özelliğine göre yüz seksen beş derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem bayatlamayan poğaça fırından çıktı. Yuvarlak olanların üzerine sadece yumurtanın beyazını sürmüştüm. Renk olarak biraz daha açık olmasının dışında aralarında hiçbir fark yok. Ve ılındıktan sonra poğaçalar artık servise hazır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup bildirim zilini açmayı, ayrıca videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.